Şunu bilin ki levh-i mahfuzda her şey yazıldı. Levh-i mahfuz ne demek? Türkçe tabiriyle korunmuş levha, tabela, sayfa ne dersen de. Allahü Teala her şeyi yazdı. Olmuş, olacak, olabilir ne varsa daha bizi yaratmadan ilmi ilahisinde bildiği için, ilmi ilahisinde bildiği için her şeyi yazdı. O yazdıklarının adına kader deniyor. Günü geldiğinde de o işlerin olmasına kaza deniyor. Yani hüküm ortaya çıkmasına da hüküm deniyor. Allah ezelde bunu yazdı. Bak ayeti kerimede ne diyor Rabbimiz? Hadid suresi. Estaizu billah. Ma asabe min musibetin. Ma asabe min musibetin fil ardı. Yeryüzünde vuku bulacak olan her şey. Yeryüzü dediğin kıyamete kadar yaratılıştan. Ve la fi enfusikum illa fi kitabi min kabli en nebra'aha. Yeryüzünde olacak olan her şey veyahut da sizin başınıza gelecek her bir musibet yoktur ki yazılmamış olsun. Ayet bu, ayet. Kader ayeti bu. Allah diyor ki yeryüzünde olacak her şeyi ben önceden yazdım. Olacakları da yazdım, senin başına gelecekleri de yazdım. Şimdi adamın teki çıkıyor diyor ki kadere iman yoktur diyor. Biliyorsunuz değil mi bunu? Kadere iman yok, bunu Emeviler uydurdu diyor. Saltanatlarını korusunlar diye diyor. Böyle öğretiyor bizim Müslümanlara. İmanını çalmaya çalışıyor.